Yardım yapıyor. Dünyanın her yerinde, Filistin'den Somali'ye kadar, Myanmar'a kadar, Arakan'a kadar bu büyük coğrafyanın o büyük anlayışını onlara yansıtıyor. Ağırlarına gidiyor. Değerli dostlar, kıymetli hanımefendiler, biz zengin bir ülke olmak istiyoruz. Güzel adımlar da atıyoruz. Dolu dizginde gidiyoruz. Demokrat bir ülke olmak istiyoruz. Güçlü bir ülke olmak istiyoruz. Bütün dünyada haksızlıkları dile getiren, adaleti bütün dünyaya nakşeden bir ülke olmak istiyoruz. Ama zengin bir ülke olmak isterken sadece har vurup harman savurmak için zengin bir ülke olmuyoruz dostlar. Burada sizle paylaşayım. Burası neresi? Burası Konya. Burası Emirgazi. Burası Mevlana'nın diyarı. Biz o yurt dışından gelen insanları Japonya'dan da, Güney Kore'den de, İngiltere'den de Mevlana'yı ziyarete geliyorlar. Şeb-i Arus'u bir şekilde hissetmeye geliyorlar. Biz eğer bu zenginliklerimizi, biz büyük medeniyetimizi sadece Anadolu topraklarında tutarsak biz tarihi sorumluluğumuzu, tarihi yükümlülüğümüzü yerine getirmemiş oluruz. Mirasımıza, bu toprağın, bu medeniyetin bize bıraktığı büyük mirası geleceğe taşımayacak kadar büyük bir acziyetin içerisine girmiş oluruz. Değerli dostlar, biz niçin zengin olmak istiyoruz biliyor musunuz? Mevlana'yı, Şeb-i Arus'u sadece Konya'da kutlamak için değil, Şeb-i Arus'u sadece Konya'da yaşamak için değil, o bütün değerlerimizi, Mevlana'yı, Yunus'u, Karacaoğlan'ı, Hacı Bayram-ı Veli'yi, Pir Sultan Abdal'ı, Hacı Bektaş-ı Veli'yi, Akşemseddin Hazretlerini, bu toprağın bütün değerlerini, Selahattin Eyyubi'yi, İdris-i Bitlisi'yi, Ahmed-i Hani'yi, Hoca Ahmet Yesevi'yi, bu toprağın bütün değerlerini bütün dünyaya anlatmak için zengin olmak istiyoruz. Şeb-i Arus Moskova'da olsun istiyoruz. Şeb-i Arus New York'ta, Washington'da olsun istiyoruz. Berlin'de olsun, Paris'te olsun, Londra'da olsun istiyoruz. Strasbourg'da olsun, Kopenhag'da olsun istiyoruz. Şeb-i Arus'u dünyanın her tarafına, Yunus'umu dünyanın her tarafına, Mevlana'yı dünyanın her tarafına, Hacı Bayram'ı dünyanın her tarafına ulaştırmak istiyoruz. Onun için zengin olmak istiyoruz. Mısır'da Kahire'de olsun istiyoruz. Tahran'da olsun istiyoruz. Şam'da olsun istiyoruz. Benim güzel Şeb-i Arus'um, Mevlana'm ve bu toprağın değerleri Medine'de Hazreti Muhammed'le yanak yana olsun istiyoruz. Yanak yana olsun istiyoruz.
Değerli dostlar, buna tahammül edemiyorlar. Buna bir vesileyle hazmedemiyorlar. Buna haset duyuyorlar. Nasıl bu ülkede, bu ülkenin insanları standartları yüksek bir şekilde yaşarlar. Nasıl bu ülkede 81 vilayetimizde 76 üniversite varken 2002 tarihine kadar yaklaşık bugün 176 üniversiteyle birlikte bu coğrafyanın çocukları, bu coğrafyanın gençleri, bu coğrafyanın öğrencileri ilimle, bilimle nasıl buluşurlar da dünyada gelişmiş ülkelerin gençleriyle rekabet edebilirler diye için için haset ediyorlar. Bir elinde bilgisayar, bir elinde el tableti, biri okulunda akıllı tahta, 30 bin laboratuvar, 30 bin bilgi teknoloji sınıfıyla birlikte bu ülkenin evlatları yarın dünyanın her tarafındaki yetişmiş gençlerle özgüven içerisinde nasıl rekabet edebilecekler diye hasetleniyorlar. Hasetleniyorlar. Niye hasetleniyorlar biliyor musunuz? Türkiye'yi karıştırmak, Türkiye'yi kaosa sokmak, Türkiye'yi huzursuz etmek, Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için ellerinde ne koz varsa ortaya koymaya çalışıyorlar. Ama bu millet en büyük kozunu 30 Mart'ta ortaya koyacak, 30 Mart'ta. Değerli dostlar, biz yurt dışına çıkarken ay yıldızlı pasaportumuzu yurt dışında uzattığımız zaman bizim pasaportumuzu gören faili meçhulü düşünüyordu. Gecelik %7 binlik, %8 binlik faizleri düşünüyordu. 28 Şubat sürecinde bu ülkenin insanını Alevi, Sünni, Türk, Kürt diye ayıranların bu ülkenin herkese eşit vatandaş olarak muamele etmediğini düşünüyordu. Huzursuz bir Türkiye düşünüyordu. Ekonomisi zayıf Türkiye düşünüyordu. Borcun faizin altında ezilen bir Türkiye düşünüyordu. Ama şimdi dünyanın bütün ülkelerine gittiğimizde 69 ülkeye vize almadan nüfus kağıdımızda, ay yıldızlı nüfus kağıdımızla gittiğimizde bugün saygıyla ayağa kalkan gümrük memurları var. Ay yıldızımı Türkiye'yi görünce tahmin edemiyorlar biliyor musunuz? Hazmedemiyorlar. Neye hazmedemiyorlar? Türkiye'nin 21. asra iyi başlamasını hazmedemiyorlar. Eskiden ne derlerdi bize? Çocukken yetiştirirken ne derlerdi bize?
Yabancılar Türkiye'ye baktığında ne salık verirlerdi biliyor musunuz? Siz yapamazsınız. Siz beceremezsiniz. Siz hiçbir şeyi tamamlayamazsınız. Siz başaramazsınız. Siz değiştiremezsiniz. Tayyip Erdoğan ve AK Parti ve bu güzel, bu muazzam Türkiye'nin yarınına kendisini adamış bu güzel topluluk yol yapmadıysa, baraj yapmadıysa, Marmaray yapmadıysa, hızlı tren yapmadıysa, 3. Havalimanını bir şekilde bu ülkeye kazandırmak konusunda irade ortaya koymadıysa, göletler yapmadıysa, üniversiteler yapmadıysa, okullar yapmadıysa, hastaneler yapmadıysa, tren yolları yapmadıysa, öğrencilerimizin kredilerini 45 liradan 520 liraya gıda yardımıyla çıkarmadıysa, harçları bir şekilde ortadan kaldırmadıysa, faize benim ülkemin insanını mahkum etmediyse, hiçbir şey yapmadıysa bir tek şey yaptı dostlar, bir tek şey. Nedir o biliyor musunuz? O bize siz yapamazsınız, siz beceremezsiniz, siz gerçekleştiremezsiniz dediklerinde biz 21. asra iyi başladık. Onun için AK Parti bir şeyi gerçekleştirdi, bir şeyi başardı. Bu ülkenin kıymetli başbakanı bir şeyi başardı. Bugün 76 milyon 600 bin insanımızı komplekse, aşağılık duygusuyla bir araya getirmeye çalışanlara karşı 76 milyon 600 bin insanımız özgüvenle birlikte ne diyor biliyor musunuz? Bir tek şey söylüyor. Biz yapabiliriz, biz becerebiliriz, biz gerçekleştirebiliriz diyorlar. Evet, buna da tahammül edemiyorlar. Nasıl bir özgüvenli topluluk, nasıl bu kadar çabuk toparlandı, nasıl bu kadar badirelerden, nasıl bu kadar gaylelerden sonra yarına ümitle bakmaya başladı. Onlar biz Suriye'deki insanlarımıza kapımıza geldiler. Onlara yardım ediyoruz. Onlara bile tahammül edemiyorlar biliyor musunuz? Ne yapmalıydık? Yan tarafta komşunuzun evi yansa sırtınızı mı dönersiniz? Kapınızı mı kilitlersiniz? Perdenizi mi kapatırsınız? Yoksa bir kova suyla beraber ona yardıma gidersiniz? Cenazelere niçin gidiyorsunuz hanımlar? Niçin gidip yemek getiriyorsunuz evlere? Niçin sırtlarını sıvazlayıp Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun diyorsunuz? Niçin bütün bunları söylüyorsunuz? Komşuluk hukukundan biz 400 yıl aynı vatanda beraber yaşadık o insanlarla. Şam'ı Antep bildik, Kilis bildik, Konya bildik. Bir taraftan Halep'i, bu ülkenin toprakları bildik. Beraber cenazelerde, beraber düğünlerde olduk değerli dostlar.
Şimdi ne yapmalıydık? Sınırlarımıza gelmişler. Kapımıza dayanmışlar. Ne yapmalıydık biz onlara? Diyorlar ki çocuklarımızı öldürüyorlar. Diyorlar ki hamile kadınların karnına şiş saplıyorlar. Diyorlar ki kimyasal silahlarla hayatımızı karartıyorlar. Diyorlar ki bu Kılıçdaroğlu'nun arkadaşı var ya, o diktatör Esad kadınlarımıza tecavüz ettiriyor diyorlar. Tayyip Erdoğan sahip çık bize, sahip çık bize. Ne yapmalıydı Tayyip Erdoğan? Sırtını mı dönmeliydi? Ne yapmalıydı bu ülke? Bu büyük Anadolu medeniyeti? Nerede kaldı o zaman Mevlana? Niye Yunus diyoruz biz? Niye Karacaoğlan diyoruz? Niye Hacı Bayram-ı Veli diyoruz? Niye bu büyük medeniyetin, bu büyük toprakların yarınına o geçmiş büyük mirasımızı taşımaya çalışıyoruz? Biz kendimizi mi kandırıyoruz? Kandırmadık dostlar. Hiçbir gün kandırmadık. Asil bir millettir bu millet. Aziz bir millettir. Kutlu bir millettir. Güçlü bir millettir. Bu topraklarda bugün Çerkezler var. Bu topraklarda bugün Abazalar var. Bu topraklarda bugün Tatarlar var. Bu topraklarda bugün Gürcüler var. 100 küsür yıl önce geldiler bu toprağa. Mezalim gördükleri için Kafkaslardan, Bulgaristan'dan geldiler. Hem de çok büyük şartlarda, zor şartlarda geldiler. Biz onlarla bir olmadık mı? Onlara sırtımızı mı döndük? Onlara bu toprağı açmadık mı dostlar? Hanımefendiler, Selanik'ten, Yunanistan'dan mübadiller gelmediler mi? Lozan Antlaşması'ndan sonra biz onlara sırtımızı mı döndük? Hayır dostlar, dönmedik. Beraber bir millet olduk. Bir kader oluşturduk. Ortak gelecek oluşturduk. Yetmedi. 1950'de rahmetli Menderes'in döneminde değerli dostlar, Yugoslavya'dan, Bulgaristan'dan, Romanya'dan mezalimle insanlar gönderildi bu topraklara. Aşımızı paylaştık, toprağımızı paylaştık, birbirimizle dertlerimizi paylaştık. Allah'ımıza bir şükürler olsun. Bir büyük millet olduk, aziz bir millet olduk, kutlu bir millet olduk. Ortak bir kader oluşturduk. 1900 Değerli dostlar, sadece o kadar mı? 1989 yakın tarih, uzak tarih değil, uzak tarih değil, yakın bir tarih. Bu yakın tarihte rahmetli Özal, Bulgaristan'dan Jivkov 300 bin soydaşımızı, vatandaşımızı Belene kampından geçirerek, zulümden geçirerek buraya gönderdi. Sanki bir barajın kapaklarını açarmış gibi memleketimizi orada soydaşlarımızla, bizim dindaşlarımızla bir şekilde memleketimize gönderdi. Değerli dostlar, Özal sırtını dönmedi biliyor musunuz? Dönmedi. O 300 bin insanı bu topraklara aldı. Şimdi bize şu anda için için bileniyorlar. Bunlar ne kadar güçlü bir iradeye sahip. Bunlar ne kadar inançlarına, törelerine, bunlar ne kadar geleneklerine, bunlar ne kadar tarihlerine, bunlar ne kadar geçmişte ortak yaşantılarına bağlı insanlar diye bize için için kızıyorlar. Hınç biliyorlar. Bize diz çöktürmek için türlü türlü planlar, türlü türlü tuzaklar yapıyorlar. Ama onlar ne yaparlarsa yapsınlar, 21. asır Türkiye asrı olacaktır. Türkiye asrı olacaktır.
Halkını kaderine terk etmeyen başbakanı arkasındayız. Arkasındayız.
Evet. Ne yaptılar? Menderes'e de aynısını yaptılar biliyor musunuz? Rahmetli Özal'a da aynısını yaptılar. Kendilerinin sözlerini dinlemeyen her insana, her yöneticiyi itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Şeytanlaştırmaya çalıştılar onları. Toplumun karşısında düşük düşük bir şekilde bir noktaya getirmeye, onları onların onurlarıyla oynamaya, onların namuslarıyla oynamaya çalıştılar değerli dostlar. Menderes'in kasasına 27 Mayıs darbesinden sonra ne yerleştirdiler biliyor musunuz? Şeytanın aklına gelmez. Kadın iç çamaşırı yerleştirdiler. Ondan sonra kadın fotoğrafları koydular. Çektiler, gazetelere neşriyat ettiler. O Yassıada'da hapishanede kalırken gazetelerde işte sizin sevdiğiniz Menderes bu. Ezanı aslına döndüren Menderes bu. Bu memlekette İnönü'nün yasaklattığı, CHP'nin yasaklattığı Mushaf'ı, Kur'an-ı Kerim'i yeniden bu milletle, bu milletin inançlarını onunla birleştiren Menderes bu. Bu ülkenin köylerini şehre bağlayan, yolları yapan, eğer bugün bir köylünün kızı öğretmense, doktorsa, mühendisse, bir köylünün evladı bugün milletvekili ise, bakansa, başbakansa bunu yapan Menderes bu diye onu bir şekilde toplumun gözünde aşağılamaya çalıştılar. Yetmedi. 12 uçak dolusu altınla kaçıyor diye Celal Bayar'la birlikte gazetelerinde neşriyat yaptılar. Yetmedi. Bankalardan usulsüz kredi dağıttılar diye hakkında neşriyat yaptılar. Yetmedi. Ardahan'ı Kars'ı satıyor diye Ruslara hakkında neşriyat yaptılar. Yetmedi. O bu ülkede barajları yapan, O bu ülkede 22 baraj yapan, çimento fabrikalarını, bez fabrikalarını, kağıt fabrikalarını yapan, yolları yapan, tarlaları traktörle buluşturan Menderes'e bugün Tayyip Erdoğan'a hangi hakaretleri yapmışlarsa, hangi iftiraları yapmışlarsa onun ezanı Allahu Ekber dedirtmesine tahammül edemedikleri için neler yaptılar neler. Neler. Dediler ki İstanbul Üniversitesi'ndeki öğrencileri kıyma makinelerine gönderdi Et Balık Kurumu'nda. Onları kıyma yaptı dediler. Ne iftiralar attılar. Ne hayale, ne hafsalaya uymayan yalanlar söylediler.
Hakaret ettiler.
Ama size söyleyeyim. Bugün kimse ama kimse değerli dostlar o hakaretleri yapanları hatırlamıyor. O İnönü'yü hatırlamıyor. Bugün kimse o Yassıada'nın hakimi, celladı Salim Başol'u hatırlamıyor. Bugün kimse adanın komutanı Tarık Gürya'yı hatırlamıyor. Kimse darbe oldu diye köşek oynatanları hatırlamıyor. Ama bu millet Menderes'i, Zorlu'yu, Polatkan'ı fatihalarla, dualarla yad ediyor. Onları anıyor. Değerli dostlar, aynısını Özal'a yaptılar. Suikastle öldürmeye çalıştılar Özal'ı kongrede. Yetmedi, hanımına iftira attılar. Hanımına, namusuna musallat oldular. Gazetelerde yazmaya başladılar. Neden? Ona söylediklerini yaptırabilmek için, ona diz çökertebilmek için kulp taktılar. Ayağına pranga takmaya çalıştılar. Çelme takmaya çalıştılar. Türkiye dünyaya entegre olmasın diye, Türkiye açılmasın diye, Türkiye zenginleşmesin diye, Türkiye'yi bu millet değil, efendiler yönetsin diye her zaman şamar yediler ama anlamadılar. 30 Mart'ta bir daha şamar yiyecekler. Hatırlıyorsunuz değil mi? 5 Kasım 1983 gecesi Kenan Paşa çıktı. Ne dedi? Dedi ki bu Özal'a oy vermeyin. Millet ertesi gün ne yaptı? 6 Kasım 983 günü sandığa gitti. Kenan Paşa'yı da darbenin de defterini dürüverdi. Özal'ı iktidar yaptı. Bu millet büyük millettir. 28 Kasım'da ne yaptılar? 28 Şubat'ta dediler ki kim namaz kılıyorsa onu tespit edeceğiz. Diz kapaklarına bakacağız. Evlerinde başörtülü mü var, başörtüsüz mü var? Onlara bakacağız. Kim Alevidir, kim Sünnidir, kim Türktür, kim Kürttür. Hepsi ama hepsi onlara bakacağız dediler. Değerli dostlar, Kıymetli dostlar, milletimizi ayırdılar. 40 milyar dolar bu bankanın, bu ülkenin kamu bankalarından hortumladılar. Bu millete ödettiler. Yolsuzluk yaptılar. Yetmedi, bu ülkeyi yasaklarla karşı karşıya, yoksullukla karşı karşıya bıraktılar. Fabrikaları, iş adamlarını neredeyse diz çöktürdüler. Yeşil sermaye, kırmızı sermaye, beyaz sermaye diye herkese ayırdılar. Yetmedi. Faizlerin yükünden dolayı, icralardan dolayı fabrikaları kapattılar. Genç insanlarımızı işlerden çıkardılar. Ama millet sabretti. Millet bekledi. Millet hesabımı demokrasiyle görürüm dedi. Onların yaptığı gibi hileyle, desiseyle, entrikayla, kahpelikle değil, demokrasiyle ve milli iradeyle görürüm dedi. 3 Kasım 2002'de AK Parti iktidara getirdi. 60 gramlık bir oy pusulasıyla kaderini değiştirdi bu millet. Değerli dostlar, şimdi 2007'de ne yaptılar? Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman 367'yi çıkardılar. Sizin içinizden birisi Cumhurbaşkanı olamaz dediler. Mevcut Cumhurbaşkanı'nın görev süresini anayasaya aykırı bir şekilde uzattılar. Ama millet Kasım 2007 seçimlerine gitti, oyunu kullandı ve ondan sonra ağızları bir şekilde kapandı. Çünkü AK Parti %47 oy almıştı o tarihte. Ve tıpış tıpış sustular, yerlerine köşelerine oturdular. Bu milletin evladı da, bu milletin AK Parti'nin adayı Abdullah Gül Bey de Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne bu milletin adayı olarak çıktı. Değerli dostlar, hepsini ne belirliyor biliyor musunuz? 60 gramlık bir oy pusulası belirliyor. Onların tarihleri var. Nedir onların tarihleri? Söylüyorum size. Onların tarihleri İstiklal Mahkemesi. Onların tarihleri Takriri Sükun. Onların tarihleri var. Onların tarihleri nedir biliyor musunuz? 27 Mayıs 1960. Onların tarihleri nedir biliyor musunuz? 12 Eylül 1980, 12 Mart 1971. Onların tarihleri var biliyor musunuz? Bu milleti ürküttüklerini sandıkları, korkuttuklarını sandıkları tarihleri var. 28 Şubat, onların tarihleri var. 27 Nisan, onların tarihleri var. 28 Mayıs Gezi olayları.